Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün böyle <laughs> değişik bir gün, sabah sabah araba kullanıyorum. Burada biraz muayene durumları farklı. Hem oradan girmiş olalım, yine sohbete devam ederiz. Burada araç muayenelerinde emisyon muayenesi var sadece şu an Texas'ta. Diğer safety dediğimiz, yani bu Türkiye'deki gibi işte yangın tüpü oydu buydu, hani yok işte lastikti, işte cam filmi, onlara bakma olayı geçen sene itibariyle Texas'ın birçok yerinde kaldırıldı. Texas'ın birçok yerinde muayene de kaldırıldı. Ama emisyonu hala tutan bazı county'ler var. County'nin karşılığı da burada nasıl diyebilirim? İlçe gibi düşünün, yani öyle bir mantık gibi düşünün. Onlardan bazıları hala tutuyor. İşte bizim galerinin bulunduğu yerde bunlardan bir tanesi. Öyle olunca muayeneden geçirme zorunluluğu var. Peki araç muayeneden nasıl geçiyor? Check engine light, yani arıza ışığının olmaması lazım arabada. Veya en azından belli bir süreye kadar olmaması lazım. Nedir o belli bir süre? Genellikle işte bir arabayı resetlediğinizde, yani arıza kodlarını sildiğinizde yaklaşık bir 60 mil civarı, 60 ile 100 mil civarı arabasına göre değişir. Tekrardan bütün, mesela 8 tane sensör varsa arabada o 8 sensörü o kullanım süresi boyunca, yani 80 mil boyunca okuyor. İşte kimisini 10. milde okuyor, kimisini 20. milde okuyor falan. İşte tekrardan kullanmanız ve işte o 80 mile, işte 60 mil, 80 mil, 100 mil artık arabaya göre değişiyor. O sensörlerin en azından 7 tanesinin hazır olması gerekiyor. Yani okuyup hata vermemesi gerekiyor. Velhasıl biraz meşakkatli bir durum aslında böyle baktığınızda. Biraz bizim için meşakkatli. Hani normal bir kullanıcı için sorun değil tabii de. Hani açıp takarsınız, işe giderken kullanırsınız. Tabii bizde içeride 80-100 tane araba muayeneleri geçirmek için araç kullanmak çok büyük bir zulüm yani. Çok saçma sapan bir durum oluyor. Bir de en büyük sıkıntı tabii şey, araba açık artırmalardan geliyor, aküsü bitmiş oluyor. Akü değiştirdiğinizde araba sıfırlanıyor. Jump yaptığınızda sıfırlanabiliyor falan. Hani böyle bir sürü şey de var, sıkıntılı durum da var. İşte benim de bir tane satacağım bir araba var. Çok insanların sorduğu BMW 750. Kullanıyorum, arabada bir sıkıntı yok. Ama işte bu muayene kısmı için biraz daha kullanmam gerekiyordu bugün. Onun için bir yola çıktım. Böyle Rosenberg'den aşağı doğru indim. 59'dan, yani bizim E5'imiz gibi düşünün, İstanbul E5 gibi. Hani şu an nerelerdeyim? İşte Büyükçekmece'den ilerisi gibi düşünün. Yani Beylikdüzü Avcılar'da oturanlar bilir. Yani öyle uzak bir yere doğru devam ettim. Şimdi geri döneceğim. Çocuk da bizim şeyi unutmuş. Tahir Mert yaka kartını unutmuş. Şimdi onu fark ettim az önce. Şimdi onu okuluna götüreceğim. Bırakacağım çünkü ceza alıyorlar o yaka kartı olmayınca sorun oluyor. Onu halledeceğiz bakalım. Arada da bu boşluğu da bir video çekerek değerlendireyim istedim. Özellikle bugün mikrofondan şeyi kısmadım.
Tamamen ses, yani noise cancellation en üst versiyonunu almadım. Biraz hafif yol gürültüsü gelsin. Biraz hem kessin hem yol gürültüsü az çok bir gelsin. Böyle çok sessiz de hoşuma gitmedi dinlerken açıkçası. Böyle çok benim sesim çok baskılı çıkmış öyle olunca. Böyle daha doğal olsun. Etrafında ufak tefek sesi gelsin diye, zaten çok gürültülü bir araba değil. Velhasıl düşüncemiz bu şekilde. Hani yolda giderken de boşluk olmasın tarzında hep video çekiyorum zaten. Videomuzu ufak bir taraftan da şeye bakıyorum, muayene durumuna bakıyorum. Ufak bilgilendirmenin arkasından da videoya devam edelim. Şimdi tabii genel durumlardan bahsedelim isterseniz, nasıl, nedir, ne değildir hala Amerika'da durumlar diye. Tabii Amerika'da hala yavaşlık söz konusu. Ticari anlamda, yani ekonomik anlamda ciddi bir yavaşlık söz konusu. O yavaşlıktan dolayı da birçok sektörde daralmalar, sıkıntılar, stresler var. Yok değil. Bizlerde var, başka sektörlerde var. Birçoğumuz da benzer durumları yaşıyoruz. Bazen işte dün de bir arkadaş geldi, burada farklı bir işe girişmişti. Hani ya bırakacağım herhalde dedi. Hani başka sen ne iş öneriyorsun abi, şöyle nasıl bir iş yapayım falan diye. Öyle deyince ben de şey dedim, yani ben alternatif ikinci bir iş daha hiç görmedim dedim. Ben bir süredir bakıyorum, alternatif ikinci bir işe denk gelmedim. Hani denk gelsem kendim de düşüneceğim belki demiştim. Genel anlamda her sektörde zayıflık var. O zayıflık devam ediyor. O yüzden ben hep söylüyorum, yeni gelen arkadaşlara Allah yardımcısı olsun. Yeni gelenler için hayat kurmak çok çok kolay olmayabilir. Tabii bu biraz da bunları biz söylerken bunun kişilerle bağlantılı olduğunu, kişilerin özelliklerine, donanımlarına, yetilerine göre değiştiğini her zaman her videoda söylüyorum. Yoksa son dönemde gelip işte birkaç ay içerisinde artı yüz binler üzerine imza atan arkadaşlar oldu, farklı yerlerde iş bulan arkadaşlar oldu falan. Hani iyi örneklerimiz çok fazla var, yok değil ama genel anlamda yeni bir ülkeye geliş, farklı bir hukuk sistemi, farklı bir sosyal hayat, farklı demografik yapı, yani bunların hepsini yani alt alta koyduğumuzda insanların zorluk yaşaması, adaptasyon sürecinde problemler yaşaması ya da getirdiği yetilerinin, getirdiği donanımlarının yetersiz kalması ya da uyumsuz kalması gibi durumlar daha olası genellikle. Yani bizler de yaşadık, birçoğumuz da benzer durumları yaşadı. O yüzden hani dikkatli olmakta fayda var. Ben giderim orada bir araba alırım, delivery yaparım, kirayı öderim olayları öyle çok kolay değil artık arkadaşlar. Neymiş burası? Amberley, Texas. Buralara gelip bakmadım. Buralara da evler yapılıyor. Demek ki buralar dolacak ileride. Buralardan yer almak <laughs> lazım. Türk kafası.
Türk kafasıyla gerçekten almak lazım, imkan olsa keşke. İmkan oldukça toplamak lazım bir yerleri. Neyse, velhasıl yavaşlık dediğim gibi herkesin ortak problemi. Başka neler var? Tabii okullar açıldı artık. Yani okullar oturdu. Çocuklar artık okullarına, yani o okul hayatına da alıştılar artık. Hani yatma kalkma süreçleri tabii illaki hala saatler geri alınmadığı için daha hala geç kararma olduğu için hop, uyarı verdi de. Havalar geç karardığı için hala çocuklar tabii yatmakta zorlanıyorlar ama okul dediğim gibi okul sistemi alıştı artık, aileler, veliler alıştı ona. İşler güçler ona göre düzenlendi. Bakıcı ihtiyacı varsa insanların ona göre ayarladılar. İşte after school kalması gerekiyorsa ona göre başvurular yapıldı falan. Herkes o şeyini, sistemini kurdu artık. O sistemde devam ediyor. Houston'da bu birkaç gün daha sıcak görünüyor. Gerçekten çok sıcaktı dün hava. Bugün de bildiğim kadarıyla, yok bugün sıcak değil. Bugün hatta yağmur gelme ihtimali var. Çok sıcak göstermiyor ama yok burayı göstermiyor. Bizim orayı, Rosenberg'i gösteriyor. Yani velhasıl yok sıcakmış. Bugün sıcak. Yarın çok aşırı sıcak. Yani 98 gösteriyor. Uzun zamandır ben 98 görmemiştim. Yarın aşırı sıcak. Sonrasında Cuma günü biraz düşüyor. Cumartesi yağmurla birlikte artık 95-96 gibi rakamlara veda ediyoruz. Klimalarımızın yettiği, durduğumuz yerde gölgede terlemediğimiz günler başlıyor. 2 ay, 2,5 ay veya işte artık 3 ay. 3 ay sürmüyor genelde de 2 ay, son bir aydır, 1,5 aydır biraz sıcaktı. 2 aylık diyelim biz ona. 2 aylık ya burada yaşanmaz, burası çok sıcak dediğimiz o Antalya sıcağı zaten buraya benzer Adana sıcağı. Hani burada da yaşanır mı diye sıcaktan bunu aldığımız zamanları unutacağız. 15 gün sonra, bir hafta sonra hiçbir şekilde aklımıza kalmayacak. Artık döngü böyle yani 9 sene oldu burada. Ha, hep döngü aynı gidiyor. 2 ay ya acabalar var kafamızda, bu kadar sıcak bir yer falan. Ondan sonra kalan 9 ay bahar gibi geçince bir daha aklımıza gelmiyor. Ta ki bir sonraki Temmuz'a kadar o döngümüze döneceğiz 3-4 gün sonra bakalım. Bizim de ona göre artık planlarımız olur. Belki sıcaklar azaldığı için bir karavanla bir yerlere, bir şeylere kaçarız belki. İşte çocuklarla balık vesaire yapıyoruz zaten. Biraz daha belki bisiklet kullanırız. Artık futbol şeyleri başladı, takımları başladı zaten çocukların bir taraftan. Onlarla alakalı da artık etkinlikleri kovalarız falan.
Metin de bu sene güreşe yazılmış. Yeni okulunda bayağı bir fazla kulüp vardı. Zaten boylu postlu bir çocuk benden. Yani böyle bir ara basket oynarken ona işte şöyle yapacaksın, bak box koyacaksın, işte vücut koyacaksın falan diye gösterdim. Hadi yap bakalım dedim de beni şeyin dışına <laughs> atıyordu. Bayağı güçlü bir çocuk, boylu postlu. Artık o biraz daha güçle alakalı sporlara belki yönelir. Metin Tahir futbolda devam, kalecilikte devam şimdilik. Biz de hayat bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Rutinimiz böyle olacak gibi görünüyor. Bizler ne yapıyoruz peki? İşle alakalı ne yapacağız, ne edeceğiz derseniz işle alakalı otomotiv işimiz devam ediyor. Onu zaten her zaman söylüyorum. Yani biçim değiştirme ihtimalim olabilir, araçları değiştirebilirim, sayıyı artırıp azaltma olabilir. İşte şu an ekibi biraz genişletmeye başladık. Yeni satışla alakalı hem ekibi geliştireceğiz. Hem mekanikle alakalı belki ekibi genişletme durumumuz var. Öyle olunca hani bir kere daha sistemi biraz daha değiştirip devam edelim istiyoruz. Hani değiştirmeyelim istiyoruz şeyimizi, sistemimizi. Yani iş gücümüzü. Ama iş kolumuzu pardon. Ama tabii ek bir iş kolu olur olmaz onu eşim de bir taraftan beraber işte istişare ediyoruz. Belki hani bir şeyler yaparız yapmayız diye de kafamızda acabalar var. Yani bir baktığımız durumlar da var. Şimdilik bizde durumlar böyle. Bakalım ne varmış. Müşteriler yazmaya başladı. Bakalım ne teklif gelmiş. Çok merak ediyorum. Bazen böyle değişik teklifler de geliyor çünkü. <laughs> Evet, herkes down payment soruyor. Yani taksitli araba soruyor burada. Ama işte mesela taksitli araba sorma olayında bakıyorum. Mesela bizim Türk arkadaşlar taksitli arabayı alırken, yani finance'li araba alırken sanki çok ucuza aldıklarını, yani finance sanki ucuz bir ihtimalmiş de o ucuz ihtimali değerlendiriyorlarmış kafasıyla alıyorlar. Sonrasında da bir bakıyorlar iş öyle değil. Bir sürü ödemeler şunlar bunlar çıkıyor. Arabayı değiştiremiyorlar. Değiştirdiklerinde cezaları şeyleri var işte vesaire vesaire. Pardon. Hello. Good morning. How are you? Which one, sir? Which car? Yes, yes, sir. We sell this car is cash only, sir. Yeah. We don't do finance. Thank you so much. Bye.
Evet, tam böyle finance sorarken üstüne o geldi. Şeyler de daha çok Amerikalılar, yani Amerikalı demeyeyim de hani Türklerin dışındaki biraz da böyle biraz daha böyle Doğu toplumlarında daha var hesap olayını farklı algılama. Mesela Hispaniklerde, Amerikalılarda falan da sadece şey soruyor. Dikkat ettiyseniz şimdi az önce finance ne kadar down istiyorsun dedi bana, duymadınız o kısmı ama ben de finance satmadığımı söyledim. Normalde onlar sadece şuna odaklanıyorlar. Ne kadar down payment vereceğim? Yani 2000'li alabilir miyim? 1000'li alabilir miyim? 3000'li alabilir miyim? Onun kafasındalar. Fiyata çok bakmazlar. İşte aylık adama dersin 450 dolar düşüyor. Adam der ki mesela aylık 400 dolar ödemek istiyorum der. Çoğu kaç ay ödeyeceğine bile bakmaz. Yani bazıları. Öyle bir değişik bir anlayış var. Her tarafın, yani her sosyal çevrenin kendine göre bir kültürü var. O kültürde tabii satın almaya falan da etki ediyor. Değişik böyle bir tarz tavır var insanlarda. Bizde de şu an biraz daha böyle araç stoğumuzu biraz daha değiştirdik açıkçası. Yani biraz daha böyle farklı modellere de girdik. Dediğim gibi yani hayat devam ediyor. Hayat devam ettikçe bir şeyler değişiyor. Değiştikçe siz ona karşı alternatifler geliştiriyorsunuz. Biz de onları yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Alternatiflerimizle devam etmeye çalışıyoruz. Rosenberg'e yaklaştık. Bizim yeni mekana yaklaştık. Evi de bu taraflara taşıyınca hani Richmond diye geçiyor gerçi bizim evde. Artık iyice buralı olduk. Richmond Rosenberg sınırındayız. Ev Richmond, iş yeri Rosenberg. Tabii aralarında sadece bir yol bölüyor bazen. Artık buralı olduk. Biraz daha böyle şehrin dışına çıktık aslında. Benim istediğim şey de aslında bu. Yani Türkiye'de mesela Beylikdüzü'nde oturmamın sebebi oydu. O dönemler, yani bizim oturduğumuz dönemler Beylikdüzü'nde öyle trafik derdimiz yoktu. Bağlanıyorduk şeyden, neydi o? Tem mi oluyordu paralı olan? Unuttum bile artık şeyleri. Paralı yoldan bağlandığımızda rahat bir şekilde trafiksiz gidebiliyorduk eski bulunduğumuz. Mesela Gaziosmanpaşa'da yaşıyordum ben. Hani oralara kadar direkt gidiyorduk falan. Sonra sonra trafik artmaya başladı. İnsanlar o taraflara taşınmaya başladı. Yapılar artmaya başladı. Ama biz geldiğimizde hala şehrin dışı gibi görülebilecek durumu vardı ama çok gelişmişti, yani çok kalabalıklaşmıştı. Bizden sonra konuşuyorum şimdi artık hani gerçekten artık hani o ya oraya da gidilir mi? Orası çok uzak. İşte şey yerler, rahat yerlerin dışına çıktı. Yani o tanımlamanın dışına çıkmıştı. Biz son geleceğimiz zaman özellikle Esenyurt tarafı, yani yolun karşı tarafı bayağı bir sıkıntılıydı trafik anlamında. Bakalım. Buralarda biraz daha dışarıda. Buralarda yavaş yavaş gelişir. De gördüğünüz gibi yolda gelirken dikkat etmişsinizdir. Bazı yerlerde yol çalışmaları var. İşte yanlar boş ama bir arka tarafta işte evler falan yapılmış. Buralarda dolacak gibi görünüyor. Çünkü Houston göç alan bir yer. Houston sanayinin, taşımanın, işte o petrolün vesaire vesaire, yani birçok sektörün toplanabildiği bir yer. O yüzden Buralarda yapılaşmanın artması, nüfusun artması kaçınılmaz. Hani Dallas Austin'de de artıyor ama burada da artıyor ki burası zaten Dallas Austin'e göre çok daha büyük bir yer. Buralarda da artacak ama hani o şehir merkezi kavramı çok makbul değil burada. Yani aileler açısından Amerikalı aileler de öyle yapar. Yani adam geliyor bir yerde yerleşiyor 10-15 sene, orası kalabalıklaşıyor. Biraz böyle suç artacak gibi kendini tedirgin hissederse hemen yerini değiştiriyor, başka bir yere taşınıyor. Tabii onların suç algısıyla bazen hani çok böyle televizyonlardan görüyorsunuz işte vurdu kırdı, o onu öldürdü, bu onu öldürdü ama hani bunlar münferit olaylar. Genel anlamda suçtan bahsettiğimizde hani burada ya çok sıkıntılı olmaya başladı diye söyledikleri durumların çoğunda Türkiye'de hadi canım ya bir şey yok ki onda falan diyeceğiniz durumlar. Yani bizim mahallede defalarca hırsızlık oldu. İnsanlar 30 sene aynı yerde yaşamaya devam etti yani. Hani öyle yerlerini falan da değiştirmediler. O yüzden hani öyle çok da şey durumu da yok açıkçası. Bir dakika, yanlış girmeyeyim de devam edeceğim yere. Ya çok kötü bu navigasyon olayı kadar kötü bir şey yok. Navigasyondan dolayı insan şey yapamıyor yani ezberleyemiyor, yolları ezberleyemiyor. <laughs> Evet, gidelim bakalım.
Continue on Reading Road for 4 miles.
Tamam. Doğru yerdeyiz. Yanlış yerde değiliz.
Polly Ryan Middle School may be closed by the time you arrive. In a quarter mile.
Yani şu aralardan bazı yerlerde yol 59'un kesiştiği için iki yakası var. Yol bitiyor, karşıya geçemiyorsunuz. Şimdi dedim yanlış bir yere girip de oradan dönmek zorunda kalmayayım. Bir gidiyorsunuz duvara çıkıyorsunuz. Yani şey yapmıyor, yol bitiyor. Velhasıl 5-10 dakikamız daha var şeye gitmemize. Bir 10 dakika daha çekeriz. Okulun orada kapatırız artık videoyu. Bu arada hala şeye bakıyorum, bir türlü son sensörümü okuyamadı bir türlü. <laughs> Okusa da rahat etsem. Muayeneye soksak arabayı. Her gün bu çekilecek bir durum değil. Ya da her gün video çekebilirim aslında böyle düşündüğümüzde. Tamam. Velhasıl ne diyorduk işte, buralı olduk artık. Buralarda devam ediyoruz. Bir arabaya dikkat ettim de. <laughs> Şimdi sola döneceğiz. Oradan da iş okula doğru gideceğiz. Bu şeyde yaka kartları veriliyor çocuklara. O yaka kartını unuttuğunda veya kaybettiğinde ceza alıyor. Yani işte lunch detention, işte şeyle alakalı falan cezalar alıyor. Geçen bir defa bir kayıp olmuş bir yerde. Sonra da bulamamış. Onunla alakalı zaten bir uyarı gelmişti. Zaten ilk zamanlar gerçi o okulun ilk haftasıydı o. Hemen yenisini de yaptırmıştık o sırada. Şimdi giderken arabanın içine düşürmüş yanlışlıkla. Ona bir çözüm bulmamız lazım. Ya aslında çantasına direkt koyup Bağlayıp hiç dışarı çıkartmayacağı şekilde ayarlasak ama herhalde derslerde yakalarına takıyorlar. O herhalde ondan dolayı sıkıntı oluyor. Götürelim bakalım, lunch detention almasın. Sonra kızıyor. <laughs> Hoşuna gitmiyor. Burada tabii Türkiye'deki, tabii Türkiye'de artık kalmadı o eğitim ama hani burada öyle çok eğitim, sert bir eğitim anlayışı çok fazla yok. Biraz daha böyle şey, kurallar var. Kesinlikle kurallı bir yer. Hatta bu yeni yerle alakalı, bu okulla alakalı Tahir hani bayağı kurallı diyor. Kurallı bir yer. O kuralların etrafında gidiyor ama hani şeyler tabii farklı. Nasıl diyeyim? Yaklaşımlarımız farklı, aile yetiştirme tarzları farklı. Ondan dolayı hani Türkiye'de bazen normal gördüğümüz şeyler burada çok abartı. Burada abartı gördüğümüz şeyler işte veya işte buranın normal dediğimiz şeyler Türkiye'de abartı olabilir. O yüzden farklılıklar oluyor ama burada daha çok kurallı. Tabii bu yeni okulda biraz daha farklı böyle hani nasıl diyeyim, buranın iyi okullarından 3 tane okulu yan yana yapmışlar. İyi okullarından öyle olunca biraz daha dikkatli oluyorlar kurallara ki aileler de bunu bozmak istemiyor çok fazla. Bence güzel. Yani otoritenin olması yukarıda belli bir otoritenin olması okullarda sağlanabilmesi güzel bir şey. Hani o şey olayı da Türkiye'de mesela ben şeyden çok rahatsızdım. Metin Buğra orada bir dönem okumuştu. İşte bu yok sınıf annesi bilmem ne falan filan. Ya saçma sapan bir yani rezillikti yani o sınıf annesi kavramı kadar saçma bir kavram olamaz yani. Yani sen ikinci bir otorite olarak sokmayacağına göre sınıf annesini öğretmenin, şimdi değişik tabirler kullanmak istemiyorum da yani öğretmenin altına işte aman o da benim çocuğuma daha iyi baksın diye sınıf annesi anneliği yapıyor birçok kişi. Ondan sonra işte çocukları ayırmalar, şunlar bunlar falan böyle saçma sapan bir sürü şeyle karşılaştık. Yani beş para etmez bir sistemdi. Yani orada en son hatta bir ara gittiğimde bir şey tartışmak da istemiyorsun tabii. Zaten ben döneceğim Türkiye'den gidiyorum zaten diye tartışmadım o dönem ama bir ara bir konuştuğumuzda demiştim yani kusura bakmayın yani biz eğitimden geliyoruz. Hani eğitim, idarecilik yapıyorsun vesaire, sektörleri biliyorsun, insanları biliyorsun. Akademi ya da öğretmenlerin davranış tarzlarını biliyorsun. Velilere hakimsin veya işte tamam üniversite çok veli kavramı çok fazla yoktu ama yani az çok görüyorsun birçok şeyi. Yani öyle çok saçma kavramlar vardı. Bilmiyorum hala devam ediyor mu etmiyor mu? Umarım devam etmiyordur. Yani o kadar öyle bir kavram olmaması lazım yani. Düşünsenize öğretmenden önce sınıf annesi içeriye giriyor. Adaleti nasıl sağlayacaksınız orada? Ne kadar güvenebilirsiniz? O kişinin kendi çocuğunu ve arkadaşlarını veya kendi çocuğuna güzel bir ortam yaratmak için bir grubu diğerlerinden uzaklaştırmayacağını. Yani o hiç çok mantıklı bir sistem değil. En azından burada öyle bir şey yok. <laughs> Ama tabii burada şu demek değil. Yani şununla aldanmayın. Hani burada bazen Yayın yapıyor arkadaşlar ya, her şey harika yayında. Bu tarz şeylere de aldanmayın arkadaşlar. Her şey harika falan değil. Bu okul güzel ama bu okula biz gidebilmek için de ona göre bir evde oturuyorsunuz. Ona göre masraflarınız var. Öyle kalkıp 1000 dolara 1500 dolara kiralayıp kalacağınız, işte getto diye veya uzak yerler, farklı yerler diye konum söyleyebileceğiniz yerlerde ev kiraladığınızda burada anlattığım birçok olumlu şeyi orada görmeyeceksiniz yani. Yani öğrenciler daha sıkıntılı olacak, travmatik öğrenci olacak, problemli öğrenci, hocalar devamlı değişiyor. Yani çok sıkıntılı şeylerle karşılaşıyorsunuz. O yüzden Türkiye'yi Amerika'dan içeriye girmek demek hayatınızın kurtulduğu anlamına gelmiyor. Bunu ben ilk videolarımdan beri seyreden arkadaşlar bilirler. Hep onu diyorum yani herkesin ortak şeyi. Çocuk, çocuğum için geldim, geleceğim için geldim veya çocuğumun geleceği için geldim. Genellikle hani evli ve çocuklu aileler bunu düşünüyor. Ama hep diyorum yani bak çocuğumuzun geleceği için geldik ama kaybedebiliriz de. Yani ben bu ihtimali hep göz önünde bulundurduğum için ona göre davranmak zorundayım. Çünkü çok kolay, her şeye ulaşım çok kolay. Dollar General burada satılıyor mu bilmiyorum da satılıyordur muhtemelen. Yani çocuk buraya girip istediği kadar işte 5, cebindeki 3-5 dolarla 10 dolarla alkolünü alıp her türlü şimdi alkol içmek iyi veya kötüyü tartışmıyorum ama şunu tartışıyorum sadece. Her şeye ulaşım kolay. Tadında bırakamama ihtimali olabilir. Her şeye dikkatli olmak lazım burada yani işte geçen benzer durumlar yaşanıyor yani çocuk çok iyi çocuk ama o gün kaçırıyor, araba kullanıyor, işte bir kaza yapıyor, kaza yapınca işler karışıyor falan filan. Hani çok sıkıntılı. Türkiye'deki kadar maddi olarak da zorlamadığı için bir şeyler. Yani Türkiye'de bir alkol tüketmek için de bir maddiyatınızın olması lazım şu an için. İşte uyuşturucu vesaire tamam orada da var. Ama burada her şeye ulaşım çok kolay. İlişkiler daha farklı. Aile durumları daha farklı. O yüzden hani burası çocuğunuzu kurtuluşu değil batışı da olabilir yanlış seçimler yapıldığında. Bunları yapmamak için de ekstra dikkatli olmakta fayda var. Eğer ekstra dikkatli olursanız tabii ki şu çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani hani ortalama bir gelire ulaştığınızda burada çocuğunuzun ya baba şunu da alalım mı dediği her şeyi alabilirsiniz. Yani bir çocuk ne isteyebilir ki sizden? Yani işte istediği çikolata yiyecek, yemeği yiyecek, işte ayakkabıyı alacak, işte topu alacak, işte en fazla isteyeceği bir telefon, PlayStation olacak pahalı olarak. Onlar da alabileceğiniz şeyler zaten burada. Yani bütün hepsini alıp alıp koyabilirsiniz kenara. Yani yığarsınız. Tabii ki yani atıyorum işte kalkıp da yeni model sıfır bir BMW istiyorum dediğinde belki onu o ayrı mesele ama hani Türkiye mantığıyla düşünüyorum. Hani işte şu araba 750, çocuk bunu istese 10.000 dolar. Yani hani öyle korkunç rakamlardan bahsetmiyoruz. Satın alma çok güçlü. Bu gerçekten çok büyük bir güzellik. Yani bir babanın, bir annenin, ebeveynin çocuğuna oğlum bunu alamayız ya, paramız yok.
Sözünü çok az söylemesi çok büyük bir avantaj. Yani bir süre sonra bunun nimetlerinin farkında bile olmuyorsunuz. Yani biz ara ara böyle hatırladıkça, aklımıza geldikçe şükrediyoruz yani. Ben çok şükrediyoruz. Çocuğumuz hani istediği her şeyi alabilir durumdayız vesaire falan ve bunu da öyle çok büyük paralarla yapmıyorsunuz dediğim gibi. Bu çok büyük bir avantaj ama dediğim gibi her şey, iyiye ulaşım da çok kolay, kötüye ulaşım da çok kolay. O yüzden devamlı tetikte olmak gerekiyor. Amerika'ya geldim, iş bitti olayı yok. Daha fazla detaylarla uğraşmak durumunda kalacaksınız. O Türkiye'de çünkü genel bir şablonu düşünüyorsunuz. O genel şablon nedir? İşte Amerika'ya gidersem hayatım kurtulacak, çocuğumun hayatı kurtulacak. Bu genel şablon ama o genel şablondaki o geneli hani bir kaneviçe gibi işlemeniz gerekiyor. Onu işlerken asıl işte el emeli göz nuru oluyor o zaman hayat sizin için. Böyle düşünmek lazım. Geldik okula. Buradan gireceğiz. İlk defa tabii şeyden sonra girdiğim için, neydi onun ismi? Okul zamanından sonra girdiğim için normalde iki, bir, burası birinci ışıklar sayarsak ikinci, üçüncü ışıklardan girip Metin'i bırakıyorum en başa. Orası lise. Ortada orta bir, orta iki var. Burada da orta bir, pardon, ortada orta iki, orta üç var. Özür dilerim. Burası da orta bir oluyor yani. O şekilde ayırmışlar. Çok güzel bence. Yani çocukların ilk geldiği zaman orta birleri ayırıp hani bir oryantasyon gibi oluyor onlar için. Sonra orta iki, orta üçe göndermeleri bence çok mantıklı, çok makul bir şey yani. Bu arada hala sensör okumadı ya. Neyse. Biz bırakalım buraya. Evet, yine ortaya karışık bir sohbetimiz oldu. Arabayla girdik. Okulla, evle, şunla bununla derken çıktık. Bir 30 dakikalık, 25-30 dakikalık bir videomuz olmuş oldu. Şimdi bırakayım, içeriden de teslim edeyim. Bakalım İnşallah ulaştırırlar. Sorun yaşamaz.
Your destination is on the right.
Evet, buraya da Teacher of the Month. Evet, haftanın, ayın öğretmenine de özel yer ayırmışlar. <laughs> Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum şimdiden seyrettiğiniz için videoyu. Umarım faydalanacak bir şeyler bulursunuz içlerinde konuştuklarımın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.